Beyler, bayanlar, merdivene dayayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Ko- <laughs> Kola döküldü üstüme.
Üstüme döküldü.
Ben mi? Ya. İstanbul Spor kariyerimize devam ediyoruz. Abi oyun çok sardı. Editlemesi de sarıyor. Oynaması da sarıyor. Editlemesi sarıyor öyle mi? Editlemesi sarıyor ha. Gel sen editle. Saat gece üç buçuk. Hocam. Ya ne sarısı ya? Ayağım ya. Tadic'in kafa niye balon gibi lan? Zenk. Zenk. <laughs> Sen nesin? Bizim. Bizim.
Yine. Görüyorsun değil mi?
Ben keşke eğitim yapsaydım.
Tut şuraya. Koy buraya. Lan nereye götürüyorsun amcık?
<laughs> Al bu yazıcıyı götür.
Fişe taksana. Fişe tak fişe.
Nasıl, onu nasıl yapıyoruz o?
Oğlum bak şurada.
Ben oyunu hiç bilmiyorum.
Koy yere o. Lan yazıcıyı nereye koydun amına?
Abi bunlar ne yapıyor? Oğlum bu lavuk kim ya? Ya yeter orospu çocuğu be. Tövbe tövbe. Küfür ettiriyor bana Ramazan Ramazan ya. Abi her çarpan, her dönen top lavuklarda sikeceğim bak. Amına koyarım artık senin de Fontos musun, Fantas mısın? Sikerim seni Fontas. Aa! Oğlum seni de siker. Şimdi yanlışlıkla geçe bastım yine bu arada. Yok abi yok. He, ben hemen böyle başlayamam maça. Ne oluyor oğlum Spotify? Spotify çok iyisin. Aç. Ya artık at. Aa, siktir git. Dur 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 dur. Senin kel kafanı sikeyim. Ne kadar yarraklık olduysa kel hakemler yüzünden oldu bak. Ya siktir git ya. Oğlum ne kadar bokluk oluyorsa kel hakemler yüzünden oluyor. Bu oğlum bu penaltılarda. Ya deli senin kafanı sikerim şimdi. Deli mal mısın nesin? Kaçıncı oldu lan bu? Dışarıya top sürüyor ya. Ne oluyor? Adamın ya. Taşak mı geçiyorsunuz ya siz benden? Tele ne yaptılar biliyor musun? Top tele geliyor böyle bak. Aha bu tel. Top tele geliyor. Sen şimdi biz oynayacağız. Atladılar teli, ittiler teli. Ağzına sıçtılar Dybala'nın. Hala faul maul yok. Düdüğünü götüne sokmuş orası.
Yendiğimiz halde bak. Rıfkı monitörü kıracaktın. Fena korktum, bir ses geldi. <laughs> Sen kıracaktın ama ben değil. Suçu senin üstüne atarım. on üç numara öldürürüm seni bak. Boğazını sıkarım. Yakalayacağız, sivilleri kurtaracağız. Okudum orayı birazcık. Çok anlamadım ama sanırım pornografik olaylar yaşanıyormuş.
Seks.
Kusura bakmayın ama yani öyle yazıyor. Ben demedim. Ananı sikerim, çık. Lan çık. Ben sadece kırmızıyı seçmişim. Onu nasıl yaptım? Hangi tuşa basarak yaptım onu ya? Lan I'ya basarak niye mermi değiştirdi bu? Tapla mıydı ya? Yok. Değil. X. F. Değil. K. A. Harika oyunumla. Şöyle biraz yaklaşayım. Müthiş bir oyun göstereceğim. İzle. Alıştırma. Isınmadayız oğlum. Kurban ailelerinin oğlunu öldüren sarhoş sürücüye tazminat ödemesine neden olan. Bana iyi gibi anlattı yavşak ama bu kötü bir şey yapmış. Sarhoş sürücüye tazminat ödettirmiş. Ha bir dakika lan. Aile, aileyi sarhoş sürücüye tazminat ödettirmiş. Orospu. Aman böyle bir şeyim var ya. Helal lan sana. Dayı yeter. Bitir artık. doksan artı elli yedi oldu. Yeşil ne yapıyorsun? Ya Yeşil ne yapıyorsun ya? Kaçıyor kaçıyor. Karttan kaçıyor. Yeşil Allah ayağa kaydı Yeşil'in ya. Ya ben topu sağa doğru sürer zannettim. Gidiyor çapraza doğru sürüyor. Ya. Kudisivic. Kudisivic.
Lan.
Ha gel gemideyim gemideyim gel. Bak çok garip bir şey var, çabuk.
Abi. Ben labirente girdim lan.
Yapma.
Ben
Çok güzel. Ver Gyökeres'ime. Aa gidiyor. Aa gidiyor. Baba gidiyor. Baba geliyor. Baba geliyor. Vallahi. Hocam. Nasıl penaltı değil? Daha ne yapması gerekiyor penaltı olması için ya? Bitti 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 bitti. Unutmadım sanma. Orospu'nun çocuğu. O nasıl penaltı değil? Gyökeres bak ne yaptı biliyor musun? Gyökeres şundan yaptı bak.
Hadi gidelim. Aa! Aa! Aa!
Everton Ribeiro seksen olmuş. Bu ne zaman oldu lan? yetmiş dokuzdu. Ezan okunuyor. Evet beyler. Bu video ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Altıma sıçtım amına. Geçtin. Hoca adam W W E oynuyor Rafael Leao ile. Farkında mısın bunun? Oh, Douglas. Hocam, hocam. <laughs> Oğlum sen manyak mısın? Kel mi orospu çocuğu gene? Kel orospu çocuğu kel. Ananı bacını s- Oğlum adam havada takla attı. Şş, duyuyor musun beni? Beni duyuyor mu? Adam havada takla attı. Hocam bu maç burada bitmeli. Hiçbir şey yok. Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Erdoğan. Erdoğan. Bu ne yapıyor bu? Bu, bu ne yapıyor bu? Otizmli. Aman kodumun çocuğu kaleye geçmeden. Tut, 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 tut. Tut ama. Arda ne yapıyorsun? Faule bak. Lan sen gerizekalı mısın ya? Golü harbiden koklayan, golü kovalayan, golü parçalayan siken adam. Has siktir yedik. Gerizekalı.
Heyecanlıyım. Bu video çok heyecanlıyım. Reis istifa mı etti? O kim amına koyayım ya?
Sıkıntı kardeşim ya.
Hayatımın çektiğim en uzun serisi. Nasıl bir cümle bu? Hoca, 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 hoca. Bitir şu ilk yarıyı yoksa ben bir şey kıracağım. Bir dakika hocam, bir dakika verdin. Sabahtan beri oynatıyorsun. Kalıbını sikerim senin. Hala korner veriyor. Bir dakika verdin. Oyunda bir dakika on saniye gibi bir şey. Hala oynatıyorsun. Bak yavşaklık yapma artık. Lan bitir artık. Bitir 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 lan bitir bitir. doksan artı yetmiş oynadık. Aman anasını bacısını sik. Ya al abi al lütfen ya. Vur şuna vur. İndir lan. Dokun lan. Vur tekte. Zınk lan zınk oğlum. Çak çivi gibi. Icardi gibi kayıyor, Icardi gibi. Kayma kayma, adam öldü. Hoca iki kere ab. Sinirden gülüyorum lan. Kıracağım şimdi klavyeyi, monitörü. Adamı siktiler oğlum. Grup yaptılar adama. Tövbe tövbe. Bir kupa daha. Üç kupa birden. Bir ayda üç kupa. Benden daha ne istiyorsunuz lan? İşte bu, işte bu, işte bu. Ama bir tane top indir Vipotnik. Yalvaracağım artık ha. Hoca! <laughs> Adama Rey Mysterio hareketi çekti ya. Uf, tamam, uzaktan şutu bir tık varmış. Bu Daryen'da harbi sıkıntı var. <laughs> Bizim adam Daryen'a sövüyor. <laughs> Lavun yazdı. Çevirmeyeceğim ben onu. Tövbe estağfurullah. Ananı sikeyim. Cansız mankeni lavuk zannettik.
Orospu çocuğu geliyor.
Bak bak orospu çocuğu. Oğlum. Bir daha. Ne olacak şimdi? Lan tamam tamam öldün tamam. Bağırma. İzinsiz güç kullanımı, adam bizi sikti. Lan bağırma. Var. Ateş altındayım. Ha, yeni başladık. Ne oluyor ya? Sen ışık tut ya, ben kamerayı tut.
Karnım ağrıdı. Ananı siktimin hırsını. Aldı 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 hocam. Oğlum çenemi o kadar sıktım ki kasıldı amına koyayım. Çarpıldım ya. Bak alabiliyorum normal, evet. Senin internetini sikeyim, açacağın sunucuyu sikeyim. Ben bu oyunu beğenmedim deyip iade edemiyor mu? Bir saat oynasam da. Bak oynama süresi otuz bir dakika. Eyvah. Ben dedim ama en nesiri kafa. Kafasına sıçtığım yeter artık. Kafa atıyor sadece ya. Bir dur artık ya. Nasıl zıplıyor ya? Harbiden var ya, Subway Surf zıplama botu. Transferlerimize bakacak olursak. E, küçük transferler. Merak etmeyin, öyle büyük yıldızı. Kimi kandırıyorum? Rafael Leao geldi. <laughs> İstanbulspor'a Rafael Leao'yu aldık. Şu anda takımın en iyisi.
Aga arkanda, aga arkanda. Ark.